Hepinize merhaba, Örgü Şifaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle süveterimin ikinci bölüm videolarını paylaşmak istiyorum. İlk bölümde model kurulumlarını anlatmıştım ve birlikte yirmi dört sıra boyunca örmüştük. Şimdi ben kol ayrımına geldim, şu kısma. Benim için yetmiş iki sıra örmem yeterli bir ölçü oldu. Siz daha uzun ya da daha kısa örmek isterseniz tabii ki de yapabilirsiniz. Bu bölüm daha önce misinalı şişle örgü öğrenleriniz, öğrenenleriniz için gereksiz bir bilgi olacaktır. Ben ön ve arkayı nasıl ayırdığımı da göstermek istiyorum. Yani olur ya, ilk defa misinalı şişle örgü öğrenenleriniz olabilir. O yüzden bunu göstereceğim. Ben şimdi yetmiş ikinci sıranın sonunda, e, ördüm ve şu arka tarafı, yani arkada toplamda altmış dört ilmeğim vardı hatırlarsanız. Bunları ayrı bir ipliğe geçireceğim. Dilerseniz misinalı başka bir şişe de aktarabilirsiniz. Ama ön tarafı örerken o arkadaki şiş sesi, e, sizi rahatsız da edebilir. O yüzden ben böyle bir iğne ve iplikle geçirmeyi tercih ediyorum. E, burası ön kısmımın başladığı yer. Şimdi şu arkadaki kısımları ipliğime geçireceğim. altmış dört ilmeği ipliğime alıyorum. Ön ve arkayı ayırmış oldum. Şimdi bu aşamada sadece ön tarafta örgüme devam edeceğim. Arka tarafı bekleteceğim. Ta ki şu kesme işlemlerimi tamamlayıp ön kısmı bitirene kadar. Hemen onu da anlatayım size. Ee, bu kol ayrımından sonra yaka kesimine kadar ne kadar örmüşüm? Bir on üç on dört diye hatırlıyorum ama hemen şuradan bakayım. Şu şekilde on beş santim kadar örmüşüm. Şunu çekersem daha sağlıklı ölçebilirim diye düşündüm. Şuradan şöyle koluma kadar, evet, on beş santim örmüşüm. Toplam, e, şu an yetmiş üçüncü, yetmiş üçüncü sıramdan devam edeceğim. doksan yedi sıra ördükten sonra kesmelere başlayacağız, yaka kesimine. Şimdi iki sırayı göstermek istiyorum nasıl ördüğümü. Çünkü bunda artık yuvarlak değil, dümdüz öreceğiz.
Burayı yine, e, yetmiş üçüncü sıra olduğu için, e, benim kaldığım yer yılan örgüsü için birinci sıra, e, okso için dokuzuncu sıra ve baklava için birinci sıra. O yüzden modellerimde ne yapmam gerekiyorsa o şekilde öreceğim. İsterseniz bu aşamada daha kolay olsun diye, e, düz şişlere de geçebilirsiniz. Ben geçmiyorum. Bununla devam edeceğim. Şimdi ilk ilmeğim, ilk altı ilmeğim pirinç olduğu için, e, düz örmüşüm ve ters öreceğim. Şunu alamadım. Şu şekilde altta olacak. Ve bir tersle başlayacağım. Düz, ters, düz, ters ve düz. Arada iki ilmek tersim vardı. Tabii siz benimle aynı ölçülerde örmediyseniz bunları yine kendi sıra takibinizde yapmanız gerekecek. E, yılan saç örgüsüne geldim. dört düz örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Arada üç ters. bir, iki ve üç. Yine on altı düz. Okso saç örgümdeyim çünkü. üç. Arada yine üç ters. bir, iki ve üç. Şimdi burada baklava burgumun ilk modelindeyim. İlk sırasındayım. üç düz yapıyorum. bir, iki, üç. dört ters. bir, iki, üç. Şunların yeri heh, altına gitmiş. dört ters. Ve burada arkadan altılı saç örgüsü yapacağım.
üç ilmeğimi aldım. bir, iki ve üç. Arka tarafa aldım. üç ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki ve üç. Artık bu aşamada altyazı olarak modelimi yazmıyorum. İlk bölümlerde yazmamın sebebi sizler için kolaylık olmasıydı. Yani oradan bakarak kendi müsvedde kağıdınıza, işte defterinize modellerin kurulumunu yazıp takibini kolay yapabilmeniz açısındandı. Şu an elinizde olduğunu varsayıyorum. O yüzden de yazmıyorum yeniden. Şimdi arkadan altılı saç örgüsünü yapmıştık. dört ters, bir, iki, üç ve dört, üç düz, bir, iki, şunu alayım, üç. Arada yine üç ters, bir, iki ve üç. Ee, okso saç örgüm var, on altı düz, iki, üç ters, bir, iki, üç ve yine yılan saç örgüme geldim. dört düz, bir, iki, üç ve dört, iki ters, bir, iki ve yine pirinç örgülerime geldim. Tersle bitmiş, düzle başlıyorum. Düz, ters, düz, ters, düz ve ters. Şimdi arka sırayı öreceğiz. Bu sırayı da göstermek istiyorum. Defterimi de alayım. Ben e, yazarak çalıştığım için yetmiş üçüncü sıramı yapmıştım. yetmiş dörtten devam edeceğim. Ve buraya da ters sıra olarak T S diye belirtiyorum. Yılan örgümde ikideyim. Bunlar belki şu an net değil ama şöyle göstereyim. Hop, netleyemedim. Yılan örgüsünde ikiye geçtim. Ee, Okso'da onuncu sıraya geçtim. Ve baklavada da ikinci sıraya geçtim. Yani ters sıraya geçtim. Hatırlarsınız ilk bölümde zaten bunları anlatmıştım. Modelin ters sıralarında pirinçler e, yine pirinç olarak, diğerleri de geldiği şekilde örülüyordu. Bunda da aynen o şekilde yapacağız. Şimdi ilk altı ilmeğimiz pirinç olduğu için ve düzle bittiği için tersle başlıyorum. Boş bir şekilde aldım ve düz, Ters, düz, ters ve düz. iki düz, bir, iki, üç, dört ters, yılan saç örgüsü çünkü. bir, iki, üç, dört, üç düz, bir, iki ve üç. Okso'ya geldim ve on altı ters. Şimdi üç düz, bir, iki ve üç. üç ters, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. dört düz, bir, iki, üç ve dört. Burada kaç ters var? Hemen sayayım. altı ters. bir, iki, üç. Evet. altı ters. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Burada üç düz, pardon dört düz. Evet, dört düz. bir, iki, üç ve dört. üç ters. bir, iki, üç, bir, iki ve üç. Burada yine oksoya geldik. on altı ters öreceğim. üç düz. bir, iki ve üç. dört ters. bir, iki, üç, dört, iki düz, bir, iki ve pirinç örgülerime geldim. Tersle bitmişim. O yüzden düzle başlıyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, Ve bir düz, yine bir ters, ters sıramı örmüş oldum ve yetmiş dördüncü sırayı tamamlamış oldum. Şimdi şunu döndüreyim. doksan yedinci sıraya kadar, e, yani doksan altı sıranın sonuna kadar örüp ondan sonra yaka kesmek için devam edeceğim ben. Siz dediğim gibi farklı ölçülerde yapacaksanız, e, kendi bedeninize göre yakayı nerede açmak isterseniz oraya kadar örün ve sonra devam edelim.